Değerli dostlarımız, devre sonunun ve yeninin doğumunun bu zor zamanlarında bütün gereksindiğiniz, varlığınızın özünde saklı olan kaynağın aslında kendiniz olduğu bilgisini içeren o hafızayı harekete geçirmek. Yaşadığınız bu anda ve her koşulda ne deneyimlemek istediğinizi açıklıkla belirleyin. Hak ettiğiniz duygusu ve içinizdeki her hücrenizde hissederek sizin neyin mutlu edeceğini ortaya çıkarın. Şöyle söyleyerek çağırın onları. Niyetim uyumlu bir yaşama biçimi deneyimlemek. Niyetim beni yaratıcı serüvenlere götürecek sağlık ve enerjiyi deneyimlemek. Niyetim yaşamı deneyimlemek için gereksindiğim her şeyi bolluk içinde tezahür ettirebilmek ve bu bolluğu başkalarına iletmek ve onlarla paylaşabilmek. Her gün zamanınızın küçücük bir bölümünü ne istediğinizi açıklığa kavuşturmaya ayırın. Farklı bilinç durumları deneyimlemeyi ve bunu yaşamayı ve de kendinizi kontrolden çıkmış hissetmemeyi öğrenin. Bu bilinç durumlarını geliştirin ve olasılıkları değiştirerek zaman koridorlarında ilerlemek ve yaşamlarınızı değiştirmek için içlerine, en derinlerine girin. Sonra bu farklı bilinç durumlarınızdan nasıl yararlanacağınıza bağlı olarak da iradenizi bütünüyle kullanıp çıkın içlerinden. Gerçekte kim olduğunuzu ve bir şeyi yapmaktayken ne yaptığınızı bilmek ve idrak etmek, onun farkında olmak çok önemlidir. Sizler boyutlar arası varlıklar olarak çok boyutlu hale geldikçe, frekanslar değişip enerjiler hızlandıkça bedeniniz bilgi taşıyıcı sinir sisteminizin kaldırmak zorunda olduğu zorlayıcı hızda bir değişimden geçer. Siz dileğinizi oluştururken daima en derin ve koşulsuz sevgiyle yapmalısınız bunu. Düşünün, kendinizi deneyin. Tüm dileklerinizi aklınızdan bir bir geçirin. Siz sadece ruhunuza uygun yaşamaya bırakın kendinizi ve sevgiye açık olun. Kainat her şeyin doğal akışını sağlamakta zaten. Ve siz kendinize neyi uygun görürseniz onu yaşamaktasınız. Kendinizin çok kıymetli olduğunuzu ve özünüzün sevgi olduğunu hep hatırlayın. Ve daima yaşamlarınızın sevginin etrafında kurgulanmasını talep edin. Unutmayın, yaşamınıza hükmeden yalnızca sizsiniz. Kendiniz için neyi düşünürseniz osunuz. Hakikate uyanın ve ışıltınıza sahip çıkın değerli ışık dostlarımız.